Düşük ayağın farklı sebepler olabilir ama sonuçta büyük bir bölümü sinir problemidir. Sinir problemi dediğimiz nedir? Ayağın geriye doğru kalkmasını sağlayan tendon, ki bu tibialis anterior dediğimiz tendondur. Onun beslenmesini sağlayan sinirlerde eğer bir problem meydana gelirse tendon her ne kadar sağlam olsa da ayak düşer. Yani bir tendonun veya kasın sinir inervasyonu bozulmuşsa çekme gücünü kaybedeceği için fonksiyonu da bozulur ve dolayısıyla da ayakta düşük ayak meydana gelir. Peki bu sinir nasıl bozulur? Bu sinir genelde iki şekilde etkilenir. Birincisi çok ciddi bir bel fıtığından üst taraftan, yani merkezi sinir sisteminin basınca maruz kalmasıyla hasara uğramasından. Şimdi bu hasar kalıcı mıdır, değil midir? Tabii aslında o biraz beyin cerrahisinin işi ama eğer uzun süreli bir bel fıtığı siniri ezdiyse ya da maalesef bazen bel ameliyatları sırasında bu sinir hasar görürse o zaman düşük ayak meydana gelir. İkincisi ise merkezi sinir sisteminde değil, periferik sinir sisteminde, yani o merkezi sistemden ayrılan sinirin dizin yan tarafındaki bölümde sıkışmasıyla meydana gelir. Bu da peroneal sinirdir. Yani belden çıkan siyatik sinir bölgelere ayrıla ayrıla en sonunda peroneal sinir olur. Bu peroneal sinirin diz bölgesine sıkışmasıyla da eğer ciddi bir sıkışıklık meydana geldiyse düşük ayak meydana gelir. Bu ciddi sıkışıklık nedir? Mesela uzun süreli uçak seyahati veya otobüs seyahati, işte 10-12 saat hiç yerinden kalkmadan oturma veyahut da işte masaya ayağı dayayıp 2-3 saat o şekilde durduğunuz zaman o siyatik sinir, peroneal sinir gerileceği için yine düşük ayağa sebep olabilir. Peki böyle bir sinir hasarında ne yapılması lazım? Biz hemen ameliyat önermeyiz bunlarda. Bir kere altta yatan sebebin düzelmesini tespit etmek lazım. Mesela bel ameliyatı geçirdiyse işte onun bir düzelme bekleme nekaat süresi vardır. Onun bir geçmesini beklemek lazım. Aynı şekilde diz bölgesine eğer sinir sıkışmışsa, ki bu EMG ile tespit edilebilir, en az bir 6 ay biz bekleriz. Çünkü sinirlerin kendini onarma kapasitesi çok düşük olsa da vardır. Bundan dolayı da biz bu iyileşme potansiyelinin bir şekilde kendini onarmasına bir şans tanıyoruz yani sonuçta sinire. Sinir düzeldiği zaman ayakta yavaş yavaş toparlayarak kendine gelmeye başlayabilir. Ama 6 ayın sonunda hala düşük ayak devam ediyorsa bu artık sinirin toparlanmayacağını ve düşük ayağın düzelmeyeceğinin bir işaretidir. Peki düşük ayak niye önemli? Düşük ayak şunun için önemli. Yürürken ayak her seferinde takılır.
Ve ciddi düşmelere ve yürüme zorluğuna yol açar. Bunun için de o geçici olan sürede, işte bizim bu bekleme süremizde 6 aylık sürede bizim önerimiz genelde işte bir AFO dediğimiz destek cihazı kullanmaktır. Çünkü burada en azından yürümeyi kolaylaştırır. Bir ikincisi de çok güçlü olan aşil tendon daha fazla çekip kalıcı bir problem oluşturmasın diye onu muhakkak ki desteklemek lazım. Bu dönem içerisinde kasların gücünü koruması için yine fizik tedavi mutlaka yapılması lazım. Yani boş durmamak gerekiyor bu dönem içerisinde, bu işte 3 aylık 6 aylık bekleme sürecinde. Ama bütün bunlara rağmen geçmiyorsa o zaman ortopedinin yaptığı iş tendon transferidir. Ayakta bu işe yarayabilecek, düşük ayağı geriye doğru çektirebilecek tendonlar var. Bunların fonksiyonları diğerlerine göre biraz daha, yani düşük ayağa göre daha önemsiz olduğu için onun yerine ayağın yukarı doğru çekme fonksiyonunu sağlaması için ayak üzerine transfer edilebilir. Bu bir işlemdir. Bundan sonra tabii ki bir 2 ay civarında alçıda kalması gerekiyor. Yeni transfer edilen tendonun gücüne kavuşması ve o fonksiyonu öğrenebilmesi için. Çünkü sonuçta başka bir yerden alınıp başka bir göreve nakledilmiş bir tendon. Bunlar için bir süre geçmesi gerekiyor ama sonuçta iyi seçilirse ve düzgün hastalarda, doğru hastalarda tendon transferi düşük ayağın tedavisinde çok etkili bir yöntemdir.